Ben o düğüne, geldim aslında.
Erol. Şu kapıyı aç eğer, o kapı şey mi ne ya? Kilitli mi ne? Orada duran var herhalde.
Saçlar vardı benim o zaman. İki Mehmet'le.
Seni de oynattılar.
Çok fazla. Oynattım.
Yüksel buraya gel eğer. Bırak kucağı düşür.
Niye?
Buraya gel eğer.
Yani oynamayacağım. İşte ne zaman geldim ben? Kim ne? He ben de böyle yani
Yani
Yo sakalı o zaman diyeceğim. Yine de dedim on beş yaşına sakal diyeceğim.
Boş ver. Sakal mı
Ben görmedim.
Nasrettin Hoca ettik. Nasıl olsa abdest. Ya sana iki dakika sen şurada dersin.
Milletin ağzı diyor böyle açılıyor, seninki açılıp açılıp örtüyor. Sen ne söylüyorsun ya? Vallahi babam bir dayak attı.
Ben bunu dayak
Alsancak'a gidemiyor.
Öldüm lan. Ben ama kendi elimle.
Askerde bağırana ne diyor?
Bağıranı çok seviyorum.
Bağıranı severler askerde. Bağırmazsan deli. Üç tane tutan var. Oğlum her sivilde diyor bağırmayana akıllı derler diyor ama askerde bağırana diyor. Deli derler.
Tersini söyledin.
Tersini söyledim. Öyle anlayın.
Sivilde bağırana
Ters derler.
Ben aşağı koyayım.
Senin asker nasıl hacı?
Benim askerliğim şey.
Anlat ya.
Bitli piyade.
Zaten kırıyor.
Arif amca var mıydı gerçekten?
Cember
Bit var mıydı gerçekten?
Eriyeceğim orada cemberi çakırıyor.
Bir yere girdik, yürüyoruz. Ondan sonra kesildi. İlk temiz pilavı biz yedik. Şöyle ilave
Bir gün alay komutanı geliyor biliyor musun? Alay komutanı geliyor, neyle geliyor? Helikopterle geliyor. Daha helikoptere bir sülalesi yok. Yok karayolla gelemez ya. Karayolla vallahi Çembilli'de yok. Biz Şatika yoluna gittik. Ulan helikopter geldi şöyle başımıza dedi. Ben helikoptere baktım. Bunların sesi iyi olanları seçtim. Hızlı bağıranları seçtim.
Zaten ne kadar sesli olursan o kadar
Bana dediler gel. Tekmil vereceğim biliyor musun?
Selamlamazsın.
sesli olacak.
Esas duruş.
Biraz da yakışıklıydın ondan. Resul abi.
Hı?
Seslenler biraz da yakışıklıydın.
Yok yok sesi iyi olan arıyor.
Sesi iyi olan abi. Sesi iyi olan.
Selamlamazsın.
Alay komutanı indi şöylece geldi arkadaş. Ben helikoptere bakıyorum aynı kamera gibi.
Selamlama yok.
Selamı kim biliyor lan? Helikopteri ben daha ilk defa gördüm oradan. Onun da gözünde bir gözlük, siyah bir gözlük. Geldi geldi vallahi bak bana dedi ki asker bugün ne yedin dedi, bana gözüme gidecek. <laughs> Hemen Resul Bilik Yozgat barbanya yedim komutanım dedim. Bu barbanyayı ben bulamıyorum oğlum sen nasıl yedin? <laughs> Şaşırttım lan vallahi billahi.
Barbanya sana gelmek.
Sen dedi barbanyayı nerede buldun oğlum dedi. Dedim komutanım sabahtan yedim. Sabah yemeği olmaz oğlum barbonya. Hemen böyle komutanı geldi. Bir tekme dedi ki komutanım çocuk şey, heyecanlandı dedi. Birden dedi heyecanlandı dedi. Bana dedi ki heyecanlandın mı oğlum dedi. Heyecanlandım komutanım. Şurayı tuttu şimdi. Bir daha heyecanlanma başlıyor. Benim bir işte amirim gelse ben ne uğraydım. Şurayı tutuyor, kıvratıyor, kıvratıyor. O gittikten sonra bölük komutanı bana ne dese? Ah Konya'yı sen nerede gördün lan dedim. Vallahi bak. Ona razı oldum. Bölük komutanın git, o sözüne razı oldum. Oradan ağlar sözüm buradan uzak yerde bir orospu çocuğu asubay var. Dört kazık şurada. Sen gel lan dedi bana. Beni eline aldı. Bana bir dayak attı. Bana bir dayak attı. Ulan nereye rast gelirse. O botlarla şu.
Ya.
Neyse bırak.
Vallahi bilir ya.
Ya buranın davası bu mu? Bırak.
Ezan okunuyor.
Hoca çağırıyor hoca.
Herkes kendine göre bir Müslüman. Burada kimse kimseye bir Müslümanla bir baskı yapacak bir durumu yok.
İlle, ille şey yapın diye diyemedi ki kimsenin de hakkı yok.
Kimse, hayır kimsenin e, kabrinden kimse sorulmaz. Kim sağcı olur, kim solcu olur.
Nasıl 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 sorulmaz?
Peki bu, o zaman gidin toplanın bu yönetimi indirin şeyi.
Nasıl sorulmaz? Nasıl?
Tansu Çiller mi ne indirin onu ya, dilinize göre dikin. Ben onu istiyorum, sen ötekini istiyorsun, onu istiyorsun. Bu nasıl olacak?
Ya Allah istediğinize göre versin arkadaş.
Devlet bunu bir oya seçmiş kardeşim.
Allah istediğinize göre versin. Bir şey demiyoruz.
Oraya oyla çıkan oraya o kuvvetli çıkıyor.
Neyse bırakın bırakın muhtarı
Aa şimdi sen Atatürk'ü de söylesem o da kızan Atatürk şöyle Atatürk şöyle diyor.
Boş ver abi. Kimseyle şeyimiz yok. Bir de içiyor mu?
Allah Allah öyle devleti verdi. Millet sen
Ben şey miyim oğlum?
Bir de beni al.
Sen de yani.
Ulan sen sigara bıraktın.
Bakayım enişte.
O ne lan Süleyman?
He?
O ne?
Sen başladın.
Abi yani. Aa, bak bak.
Ne?
Kızdırdılar.
Aa İslamiyet'i öldürdü işte.
Sen hiç içmiyorsun. Sen hiç içmiyorsun sigara. Ne var evde?
İslamiyet'i öldürdü.
Vallahi içmiyordur ama.
Parayla bıraktı ya sigarayı.
Sigara, sigara içmeye İslamiyet ölür mü?
Sağ ol.
Süleyman? Yine içiyor mu dayı?
Arada yakıyor işte yaktı. Arada olur mu lan? Adama, adama yaktırıyorlar vallahi.
Arada yaktım bırakalım.
Bak, bak, bak.
Bak.
Terledi bana, terledi.
Yavaş, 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 yavaş.
Bekir abi bir solcu olur, bir sağcı olur.
Koyunu koyamadı adam getirdi.
Kimi görürse ondan yana hemen döner. Ben sendenimdir.
Öyle sen benim cebimde geziyorsun, beraber geziyoruz. Cebimden çıkardın sen.
Olacağı cevabı diyormuş ki şimdi biliyor musun? Burada gelirken bu çekiyormuş. Onlar gittikten sonra ben amına bunlar bize bir yere zorlu bakar diyormuş. <laughs>
Geçen getirdim, yüzleştirdin mi? Yüzleştirdin mi geçen? Hacı dedi bunu.
Ya dur. Çay istiyordun ya.
Versene mi içeride kahvede sigara?
La birini Halidem'e ver, birini Üsüke şeye ver la. Üsükem'e ver la. Ha, ver birini. İki de sigara getirin.
Tamam gel.
Ver, birini Halidem'e ver, birini Üsükem'e ver.
O zaman bakın.
Amirim o zaman İslamiyet olanlar ölür.
Cenab-ı Allah o yönetim bize bir geçerse o zaman
Sen git orada, sen Yozgat'ta vali ol, ben de silah vur derim almayayım o zaman.
Biz ne yapacağız?
Neden?
İslam, İslam mı konuşuyor?
Ali Demir sen geri çekil sen.
Terör mü konuşuyor o zaman görürüz.
Biz gelirsek herkes faydalanacak yani.
Günde mazotuna zam geliyor. Ama İslam gelirse bu gelmeyecek. Bu zam olmayacak. Vallahi olmayacak.
Halidem'le Üsükem.
Gelmez.
Tamam.
Yok hacının değil, hacının ikisinin.
İkisini ya Allah.
İkinizin.
Ülfarlı Halit Çavuş var biliyor musun?
Ne oldu? Bunu neye getirdin?
Onun oğlu Edirne'deymiş. İmammış orada. Beni gezdirdi, gezdirdi diyor. Bir caminin önüne vardık diyor. Şu yanında meyhane, şu yanında diyor cami.
Ha ezan oldu, kaç kişi gitti cami bak bak.
Meyhaneye giden diyor, meyhaneye gidiyor, camiye giden cami. Oğlum bunlar ne değildik diyor. Baba burayı bilmiyor.
Hacı
Baba şura meyhane, şura cami.
Bekliyor bekliyor bana alay
Allah ne iş dairesi, oraya baba ya. Geliyor koca bırakın baba ya.
İyi de
Ne bileyim.
Allah ya.
Ya babanın evlada gücü yetiyor.
Allah
Bir erkeğin kendi ailesine sözü geçmiyor. Tamam diyor, sen de istemem doyum diyor ya.
İşte bu düzen böyle de.
Hayırlı olsun. Kim söylüyor?
Adem niye sattın ha?
Onu kim önder biliyor musun? Televizyon var ya. Televizyon.
Kim eski diyor?
Ben bir şey yok, muhtarlar burada.
Abi o işi Hayda'ya karıştırmadı. Hayda'ya
Ulan yine buraya Kuşadası'na nereye gidiyorsun, görüyorsun diğer. Bunlar önlenmez ya.
Türkiye'de ayrı mı ya?
Toplana var ya.
Ulan hocalar gel çağır. Bu mevhak partisi ortaya gelsin, hocalar ezan okumaz. Vallahi okumazlar ya.
Bekir abi oran Müslüman devlet değil mi?
Ellerine bir şey geçsin, vallahi okumazlar.
Bak ezan okundu mu Arabistan'da hiç açık şey bulamam. Dükkan bulamam. Namaza gitmez, perdeyi çeker. Şimdi Müslüman devlet. Arabistan'da çalışanların hepsini söyle. Akşama kadar çalıştırır seni. Akşam ya gelmez ya da senin paranı keser şerefsin var. Bak Avrupa'da çalışanları söylüyor. Çalışırmış, zarfın içine koy. Şimdi sen inşaatta soyuyorsun orada. Elbiseyi giyip de şeyden çıkana kadar saatini işliyormuş arkadaş. Tam kapıda ondan sonra paran geliyormuş, veriyormuş. Ve bu Ermeni devlet, ora Müslüman devlet.
İşte beraber şeyin
Vallahi
Bunda
Çalıştım ustayı gördün değil mi?
öyle de bana bak.
Dört kişi de kalır.
Adamın burnundan getiriyor vallahi parayı veriyor.
Kalır kalır da bugün Arabistan'ın küllüsüne atma haramdır.
Git ya oğlum Müslümanlığı bastın kurban olayım bir de şeye vallahi billahi ya.
Şeye,
Ya.
Haksız vardır.
şeye sor bakayım.
Hadisi vardır.
Şeye sor bakayım.
He, ben Arabistan'ın hiçbir düzgünü gör, belki yüz kişiye çalıştım göremedim vallahi.
Yok.
Muhsin'e,
İlla kestiler ya illa vallahi ya.
Lambanın içinde zikir çeken adamlar var.
Muhsin'e, Muhsin'e sor bakayım.
Lambanın içinde zikir çeken adamlar var.
Ya burada da var ya öyle.
Muhsin'inki, Muhsin'inki İtalyan gavuruydu.
Burada var be.